Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün de ben sizinle yeni bir öğretici videodayız. Şöyle söyleyeyim. Bayağıdır son oyuncu ya nasıl gelir videosu gelmemişti. İşte bugün geliyor. Şimdi arkadaşlar dikkatli dinleyin. Şimdi e, son oyuncu yaklaşık bir beş altı ay önce mi ne, yedi ay önce mi ne yeni bir launcher çıkarttı. Çünkü hack açılmaması için beş ay oldu herhalde sanırım. E, yeni bir launcher çıkarttı. Bunu indirmeniz gerekecek. Nasıl indireceksiniz? Aşağı videonu vereceğim. Hiç yorulmayın. Videoyu da durdurmayın. Boş boşuna. Dikkatle izleyin. Ondan sonra da yapın. Tamam, şimdi ne yapıyoruz? Şurada aşağıda var. Ben buraya hazırdan yazmayayım ki şuraya yazayım. Siz de görün, belki uygulamak için aynı anda şey yaparsınız. Son oyuncu nokta network'e giriyoruz. Evet, girdik. Network şöyle yazılıyor. Ne geliyoruz, evet. Şimdi burada şu sitede sadece üç aşamalı şeyimiz var. üç aşama kayıtımızı üç aşamalı oluşturacağız. Yani üç aşamada oluşturacağız. Ee, birinci. Önce şunu yapmanız gerekiyor ki indir var. İndir. İndire tıklayacağız. Son oyuncuda. Burada Yandex Disk'e yolla, yönlendirecek bizi. Ee, şimdi burada indir var. İndire tıklıyorsunuz. Böyle tıkladık. Tamam. Gördüğünüz gibi indiriyor. üç saniye. Ee, bir saniye indirdi. Tamam. Süper. Süper indirdi. Ee, şimdi ne yapıyoruz? Hemen son oyuncumuza yeniden giriyoruz. İndirdik o. İndirdik. Nerede kaldı? Burada kaldı. Evet. Bu son oyuncu launcher'ımız. Şöyle yapacağız. Şimdi kayıt ol diyoruz. Kayıt ol dedik. Ee, burada kullanıcı adı çıkacak, şifre çıkacak, şifre tekrar, e-mail, güvenlik kodu. Buraya kullanıcı adı ne istiyorsun kardeşim? Diyelim A, B, C, D, Hasan dedin. Buraya şifre ne olsun? bir, iki, üç, dört, beş falan filan falan A, S, D, F, G, C, V bir şey. Aşağı aynısını yazıyorsun. Aynı şifreyi yazıyorsun. Buraya yazdığının aynısını aşağı yazıyorsun. Ee, bu böyle fazla çıktığına bakmayın. Çünkü iki kere copy, copyright yapmış gibi oldum. Neyse şöyle kalsın. Aynı değil büyük ihtimal bunlar. E-mail dedik ama aynısını yazarsınız. E-mail dedik. Ee, e, bir iki üç at hotmail nokta com nokta com. Buraya kendi e-mailinizi yazın ama. Bu sizin e-mailiniz diyelim. Yani herhangi bu gerçek bir e-mail değil. Sallıyorum ben. Siz burayı gerçekten e, önemseyerek doldurun ama. Güvenlik kodu ne? D dokuz A F altmış yedi. Tamam. Böyle, bu böyle, tamam. Kayıt diyeceğiz. Lütfen Türkçe kayıt. Neyse. Tamam. Bu büyük ihtimalle size demeyecek böyle bir şey. E, kayıt ol diyecek ve şöyle bir şey, aktivasyon kodu gönderecek size mail aracılığıyla. O yüzden mail, e-mailinizi gerçek verin. Yani o Wolf Team'ci veletler gibi bir sürü hesap açmak için sahte e-mailler yazıp yazıp hesaplarınızı hackle kaybetmeyin. Neyse, oralara girmeyin. Niye girdin ki oralara? Ee, yani e-mailiniz gerçek olsun ve e-mailinize girin. Bir de gereksiz şeye bakın.
Gereksiz e-postalara bakın. Ee, gereksiz e-postalara bakmak çok önemli çünkü yüksek ihtimalle gereksiz e-postalar gelecek. Sol tarafta hemen alt, alt kısım birazcık altlarda gereksiz e-postaları görürsünüz. Gereksiz mailleri. Oraya gidin. Ee, Son Oyuncu Network size bir mail göndermiş. Büyük, oraya bir mail atmıştı büyük ihtimalle. Atmıyor ama otomatik gönderildiği için gereksize, güvenli olmayana gönderiyor e-mail. Yani Outlook otomatik olarak. Siz oradan o maile tıklayacaksınız gereksiz e-postalardan. O maili güvenli olarak yapacaksınız. Güvenli işaretleyeceksiniz. Hemen üstüne tıkladığınızda zaten yazar güvenli olarak işaretlediği. Güvenli olarak işaretleyip onu gelen kutusuna açacaksınız. Gelen kutudan tıklayıp direkt o linke tıklayacaksınız ve e, işte hesabınız onaylanmıştır diyecek. Tamam, buraya kadar anladık. Anlamadıysanız geri sarın videoyu izleyin yeniden. Tamam. Şimdi o aynen buraya kullanıcı adı ve şifrenin giriş yapmanıza hiç gerek yok. İsterseniz yapın. E, bir şey satın alacaksanız hani market var çünkü burada. Ee, hemen açacak bir dakika. Market var. Bir sürü markette bir şeyler alabiliyorsunuz. Onu bunu her şeyi alabiliyorsunuz ama giriş yapmanız lazım tabii ki. Şimdi burayı kapattık. Burayla işimiz kalmadı. Son oyuncu son oyuncu launcher dedik. Bunu tıkladık. Masa üstüne attınız bunu indirilenlerden. Tamam, çok güzel. Son oyuncu launcher bu şekilde açacak. Bunu bilerek bekledim. En e, güncellenmiş haliyle size sundum. Çünkü bir önceki video çok izlenmişti. En güncellenmiş haliyle koymuştum. Ve çok yararlı olmuştu belli bir süre. Tabii ki bir yıl önceki video olduğu için. Şimdi ben size çektim. İnşallah bu da o şekilde izlenir. O, video, o videodan zaten bu videoyu yönlendireceğim. Yeniden son oyuncuya nasıl girilir e, diye soranları. Şimdi üyelik tipini seç. Misafir, son oyuncu I D. Misafir demenize gerek yok. Son oyuncu I D deyin. Buraya kendi şeyin. Bu benim kullanıcı adım. Bu da şifrem. E, kendi bilgisayarınızdaysanız kullanıcı adımı hatırla ve şifremi hatırlayın de, şifremi hatırla deyin bence. Çünkü boş boşuna bir daha bir daha bir daha bir daha yazacaksınız. Bence e, direkt yazın, buradan devam et dersiniz. Kendi bilgisayarınızın ama. Başkasının bilgisayarından giriyorsanız yapmayın bunu. Hele ki internet kafedeyse hayır yapmayın kesinlikle. Ve silin. E, şimdi devam edeceksiniz buradan. Dedik. Sunucuya bağlandı giriş. Sunucu hesabıyla girişi basit. Nedeni bu kullanıcı adıyla birisi zaten geçmiş. Evet, yapmıştım zaten. Devam et diyorsunuz. O size böyle altta bir şeyler indiriyor. Sonrasında şöyle, hatta ben bunu kapatayım. Bilerek yapmıştım bunu. Devam et diyeyim. Evet. Hoş geldim diyor. Buraya tıklıyoruz. Minecraft hazırlanacak diyor. Minecraft'ta hazırlanıyor. Aynen böyle bir nokta yedi nokta dört Minecraft çıkartıyor karşımıza. altı yüz otuz beş dosya. Ya bu böyle uzun gördüğüne bakmayın. Direkt pat diye atlıyor bunu zaten. İlk defa indirince. Tamam. Şimdi son oyuncu launcher. Geldi bir nokta yedi nokta dört. Bir de arkadaşlar hazır açılırken, oyun açılırken ben size bir duyuru yapayım. Ee, her türlü hesapta, yani hesap açmak isteyenler de şu başına gelebilir. Bu bilgisayarda iki, yani iki, yani yeterli sayıda, e, sınırlı sayıda yani hesap açılmıştır ya. Bunu diyebilir size. Ama e, şöyle de bir şey var. Bunun demesinin sebebi ya bazen hani hata oluşuyor. Bir hafta bekleyin böyle bir şey olunca, eğer böyle bir şey hiç hesap açmamışsanız ve e, O halde size böyle bir şey diyorsa bir hafta bekleyin. Ben bir hafta bekledim, oldu. Sebebi tam olarak açıklanamadı. Son oyuncu bunu açıklayamadı tam olarak. Ee, ama bir hafta bekledikten sonra başınıza yine aynısı gelirse bana e, aşağı videoları yazın. Ben bir şekilde onu cevap yazmasam bile araştırması size yapar, videoyla dönerim. Şimdi burada çok oyunculu diyoruz. Hepinizin bildiği gibi son oyuncu zaten burada hemen çıkar. Çıkmazsa şöyle bir şey. <clears throat> Zaten I P'si yazacak. Ben aşağı açıklama kısmına hepsini vereceğim arkadaşlar. Hiç videoyu durdurmanıza gerek yok. Açıklama kısmına her şeyi detaylı vereceğim. İşte Minecraft'ı son oyuncu launcher'ı nasıl indireceğinizi falan vereceğim. Hiç oralara takılmayın. Direkt sunucuya katıl dedikten sonra karşınıza bir şifre paneli gelecek işte. Konsol komutuyla şifre paneli verecekler. Çok güzel. Şimdi bunu gireceğiz. Bir dakika, ben bir videoyu durdurayım da kendi şifremi gireyim. Evet, girdim arkadaşlar. Şimdi <clears throat> aynen böyle son oyuncuya giriyorsunuz. Çok güzel. Sıkıntı yok buraya kadar. Bir tane oyun oynamak istediğinizde oynuyorsunuz. Çıkıyorsunuz, giriyorsunuz. Bu kadar. Bu kadar basit. Bu kadar basit arkadaşlar. Ee, yani çok basit. Yani girmesi de basit. Her şey her şey basit bu konuda. Eğer herhangi bir şekilde takıldığınız yer olursa e, yorumları yazmayı kesinlikle çekinmeyin ve sakın unutmayın. Yoruma yazın her türlü cevap. Ya elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Ee, yani başka diyeceğim bir şey yok. Eğer bir sorunla karşılaşırsanız, yani benim uyardığım sorunların dışında farklı bir sorunla karşılaşırsanız bana hemen haber verin. Aşağı yazın yorumlara. Bir de videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Çünkü siz bu videodan yararlandınız. Bilmiyordunuz. Yararlandınız, girdiniz. Ee, ama başka arkadaşlarınız da bu videoyu arayacak. Eğer bulamazsa onlar giremeyecek mesela. Bunu da düşünün. Yani yardımlaşma açısından beğenin. Tabii ki bana da bir e, abone olursanız bana, beni de yükseltmiş olursunuz. Bu şekilde ben size daha iyi videolar çekebilirim. E, neyse arkadaşlar, e, söyleyeceklerim bu kadardı. Eğer bir sorun olursa, sıkıntı olursa aşağı yorumlara yazıyorsunuz. E, iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.